Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars oynayacağız. <clears throat> Videonun sonunda nasıl yüklendiğini size göstereceğim.
Let's settle this beef.
İstediğiniz ne varsa her şey var arkadaşlar. Shelly'de, Nita'da,
Oh, that's gotta hurt. Nice headshot.
Kong'da. Zaten böyle bir hesapta hileli olduğunu anlayabilirsiniz. Kong'a bakın.
Don't mess with my crew.
Benim en çok sevdiğim. Kutulardan sadece altın veriyor. Bunu da açalım. Online giremiyorsunuz. Bakın bu kadar elmasım var. Arkadaşlar 2000 taş alacağım. Lütfen cihazınızdaki uygulama için satın alın. Altın gitti gitti kardeşim. Göstermiş yemez. Arkadaşlar dikkat ettim de Sprout'un şuraya bakın. Bunlarda hiçbir şey yok ama Sprout'a bakın. Taşmış. Neyse hemen şöyle şunun kutusuna göster. Hileli olduğu her halükarda anlaşılır. Kurtadan Leon'la o zaman bir yaparım. Şimdi geçelim o zaman. Hediye de girelim de. Hediye girelim de. Şu hediyelerde girelim. Şu boss'u bile kuşatmaymış o. Neşeli kaçış. Neşeli kaçışımızda Kurtadan Leon ile birlikte oynayalım. Şuraya bakın. Dynamite'ın kralı var arkadaşlar, bakın şurada. İçinde Rico'nun kafası var. Dynamite'ın şapkası var. Şurada var. Güzelmiş ya.
Şuraya buradan bir gideyim. Hadi ya. <clears throat> Bağlantı kesilmiş. O zaman yeni oyun gireceğiz. Ne yapacağız? Horus Bo'ya bir girelim mi? Aynen ya. Bo'nun yeni skin'i.
My mind is clear. One breath, one shot.
Neşeli kaçışta tekrar bir oynayalım. Ne var ya? <clears throat>
Live strong as the mountains.
Ne güzel ya, atışlarına bakın. Hadi hadi hadi. Şuraya da ben bir kapan kurayım. Hediyelerin orayı bir açmalar lazım. Ben de bir. Şunları da bitiriyorum. <laughs> Hadi ya. Tamam.
There is no death, only a change of worlds.
Fake yapalım şunları. Ay ben bir yeni üstüne götürdüm, maç bitti. Herkes sıfır kupa zaten. O zaman yeni gelen bir skinle oynayalım. Horse'dan önce ne gelmişti?
Nothing to salvage.
Mortis'te mi oynasam? Sprout gelmişti arkadaşlar. Sprout'la oynayalım ben. Bu arada Sprout'un kafa içinde bakın ne var. Şeyin kafası var. Bunu seçelim. Neşeli kaçışta tekrar oynayalım. Kendi üstümüzü kapatalım da fakeleyelim bizim adamları. Onların üstünü şöyle bir kapatayım.
Hadi be. Hemen şöyle bir Allah. Şunu bir atayım şöyle. Hemen çalıyor çalıyor. Sen de. Şimdi arkadaşlar bu burada bir dursun. Ben şöyle şöyle yapacağım. Üstlerini kapatacağım adamın. Bot 5. Sprout sonra. Neyle oynayalım? Sen de mi oynasak? Leon'la oynamamıza gerek yok. Zaten oynamıştık. Crow. Crow oynayalım bir de. Benim en sevdiğim karakter Crow. Neşeli kaçış niye bir şey olmuş? Aa bir dakika. He. Yaramaz köylüler. En iyi hediye. En iyi hediye de oynayalım. Yeni bir şey gelmiş. Arkadaşlar bu arada şuna bastığınız zaman bütün karakterler geliyor. Tekrar başlatıyor. Onun öbürüne bastığınız zaman da bütün karakterleriniz maxlanıyor. Girelim bir Crow'la. <clears throat> Sonra da bir dinamikle girip bug yapalım arkadaşlar. Benim ulti kasmam lazım direkt. Şimdi bir açayım, gireyim böyle. Şunu bir at. Ultimle yapmak istiyorum ya bu sefer bunu. Ah. Keşke kalkan bassaydım 5 canlı falan kurtulabilirdim. Sen kimsin lan? Kimin üstünden kimin neyini alıyorsun? Şöyle şu kalkanımızı bir basalım da.
Bitti. Kral'da da oynadık. Son olarak da bir cadı şeyliyle oynayalım arkadaşlar. Sizin için.
Let's go get him.
Yıldız Seli, bu da 2018'den başlayan, önce başlayanlar geliyor. 3 tane var. O zaman ben bunu oynayalım. Kuşatmada oynayalım. Bunları yüksek puanda oynayalım bakalım. Şöyle. Hatta virüs 8 bitte mi oynasaydık? Aynen virüs 8 bit. Çünkü virüs 8 bitin yeri bura. Hadi bakalım. Hayırdır lan? Ne oldu? Gel lan buraya. Ben şu Rosa'yı öldüreceğim ama mesele şu ki hala bir canım dostlar. Kaçabilirim hala ha. Ve öldü. Haha. Anam. <laughs> Ne güzel ya. Ben bu arada şunu buraya atmak istiyorum. Bir şurada Piper'ım var, Rosa'm var. Rosa'm Aha be. Hemen şundan hemen hemen hemen. Oba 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 oba, ne oluyor kardeşim? <clears throat> Hadi be. Yeah. 23'e 8, 2 kat puan.
Ve gene kazandık. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone de olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve bay bay. Hadi Shelly ile hemen bir el hesaplaşma girelim. Nerede o? Mağarası nerede ya? Kasırganın gözü. Ha, kasırganın gözünde şey yapalım ya. Bug yapalım. Birlikte. Hadi bakalım. Sonra da şey göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yüklendiğini göstereceğim.
Who wants some TNT?
Şöyle ben böyle yapayım. Hadi bakalım. Aa, ölmem inşallah. Uy, ama adam fena oynuyor ha. Tekrar girelim. Ben bu bug'ı yapana kadar girerim. Ben işte öyle bir deliyim. Hadi be. Öl lan. Bakalım ölmediğine. Ben Allah. Ha. Ben vuramadım. Bakalım bir tane vuramadım. Bir tane vursam bug'ı yapabileceğim, yapacağım. Gel sen de sen. Tamamdır. Hemen atalım şuraya bir tane. Hadi nereye yapalım? Vay bak akıllılık arkadaşlar. Ben ona vurayım diye. Ya Allah. Neyse arkadaşlar, bug yaptık. Hepinizi seviyorum ve bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl yüklendiğini göstereceğim. Google'a geliyorsunuz. Brawl Stars APK diyorsunuz. Şu hani Brawl Stars APK indir. Şu oyun club var ya. Ona tıklıyorsunuz. Sonra bir dakika.
Kasıyor şu an. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu ortadakini de yükleyebilirsiniz. Bunu da yükleyebilirsiniz. Bunu da. Ama ben şu normal sürümünü yükleyeceğim. Yenisine. İndir. Bu indire tıklıyoruz. Oyun indir. Bir şey yanlış mı yaptım? Bir dakika arkadaşlar. Şu ortadakini tıklıyoruz. İndir diyoruz. Sonra indirmek için tıklayın şu. Oyun indir diyoruz. Devam et desek. Bunları yeni görüyorum ben de. <clears throat> Belki böyledir. Unutmuş olabilirim. Aa yok, böyle değil. Sonra para istiyor. He, biz yüklemiştik ya. O zaman şu en baştakini yükleyelim. Bunu tıklıyorsunuz. İndir diyorsunuz. Sonra şu rapor dosyasına giriyorsunuz. Tıklıyorsunuz ona. Niye olmuyor ya? Yapamadım. İndir. Tamam. Biraz bekleyeceğiz böyle. Geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Uygulama yüklendi. Biraz bekliyorsunuz. Bir bildirim gelecek. Ondan sonra ona tıklıyorsunuz. Bunu diyordum, yapacaktım da unutmuşum nasıl şey olduğunu. RB. Heh. Ben bunu alayım bir şuraya. RB nereye gittin? Şimdi Rebrawl Mod. İşte arkadaşlar dediğim gibi böyle olacak. Böyle dediğim gibi iniyor. 5-10 dakika. Heh, arkadaşlar benim size göstermek istediğim aslında buydu. Ama ben yanlışlıkla onu yükledim. Arkadaşım anlatmıştı ilk gelen diye. Önemli Play. Tamam. Adı ne olsun? Alperen. Alperen. Heh. Bu arkadaşlar. İstediğiniz şey var. Şöyle yapayım. Şunu yapayım.
Aşağıda inebiliyorsunuz değil mi? Bunları. Bunları hiç sevmiyorum. Bir tane şeyimiz var. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle. Aslında ben niye bunu çekmiyorum? Gördüğünüz gibi Pyro. Bir tane daha var. Neyse. Evet. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum ve bay bay. Şimdi ben bunun videosunu çekeceğim. Bay bay.